Mahallede Usta Var'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kosova Prizren'de Faruk abiyle birlikteyiz, terziye. Faruk abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
İyi tamam. Çalışıyoruz.
Abi, sana birkaç tane sorum vardı.
Buyurun.
Terziliğe nasıl başladın abi? Bu meslek aileden mi geliyor?
Yok, aileden yok. Biz ustamla komşu, hem babam hem ustam bir askerlik yapmışlar. Ondan ötürü beni de babam tercih etti. Terzi koyacağım seni.
Kaç seneden beri yapıyorsunuz abi?
O 34 yıl.
37 yıl maşallah.
34.
34.
Evet.
Kosova'da terzilik bugün hala tercih edilen bir meslek mi?
Evet. Evet. Çok var. Onlar ne kalmışlar bilirsen ustalar, eski ustalar da onunla devam ederiz. Yeni ustalar var. Dişiler, şile onlar daha çok daha nasıl diyorum ha, dişilerle daha çok çalışırlar onlar. Ha, erkeklerle zordur onlarla.
Kosova'da hazır giyim terziliği ne kadar etkiledi Prizren'de?
Şimdi etkiledi çok, hemen kumaş çok güzel. Kumaş dil güzel. Kumaş 4 euro, 5 euro metrosu ştofon. O boyalı. Güneşe çıktın mı tekidiyse olur, kahverengi olur. Boyalı.
Renkli.
Renkli.
Hazır giyim.
Ha şimdi renkli hazır alırsanız tabanı da var. Ne kadar istersen. 100 euroya alırsın takım elbise hem bir
Papyon.
papyon bir hediye.
Bitti. Hediye. İnsanlar en çok hangi kıyafetler için sana geliyor?
Ha bize kısalatırma, darlatırma, setirlerin kollarını kısalatırma, uzunluklarını.
Bir kıyafetin iyi dikildiğini sen nasıl anlarsın?
Kumaş oldu mu güzel gider bir şey. Değilse kumaş güzel hiçbir şey.
Kumaşı güzel olsun yeter.
Güzel kumaş lazım olsun. Bak şimdi bu tarafını ütüleysin, o bir tarafını attın mı gırmıç. Direkt lazım ütüleysin onu. Diliyse kumaş. Kumaş diliyse. Kumaşlar buraya hep 6. 7. seriye geliyor buraya. Dil kumaşlar güzel. O ustalar derler ha çoktur ise kumaş. O boyalı kumaş.
Unutamadığın bir müşteri ya da ilginç bir sipariş oldu mu?
Yok ya. Hepsine saygı. Hepsine saygı. Olsun ne kadar. Müşteri her vakit haklı. Müşteri. Ne derse haklı olasın. Lazım kendi ustan gibi lazım her bir şeyine sabır.
Yaptın mı saygı, sabır ettin mi her bir şey olur. Ha, yaptın mı fenalıktan sonra o kabalık olur. Kaba da olur. Hoppa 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 büyür, çok işlere gelir. Bir de daha yavaş sakin ol. O da anlar bir takım şeyler der, hoppa ben yanlışım, tamam.
Evet abi. Maşallah.
Yarın o bir gün gelir der, bakma kusura, ben yanlış yaptım. Helal edeyim misin? Helal edeyim. Dilde helal ne var, helal edeyim. Benim bu kaşığım. Bu kadar.
Faruk abi güzel esnaf. Maşallah.
Gençler terziliğe ilgi gösteriyor mu? Çırak bulmak zor mu?
Çok zor. Şimdi gençler yalnız dolaşma, gezme, telefon.
Telefon bitti. O kadar.
Toka ya. Ben diyorum nedir? Ne güreş günümüzde şimdi. Kafişler de çok. Bir toplanırlar 6-7 arkadaş sınıfta. Çikeç mi kahve içme, bekleyeyim sınıf bitsin. Dersler koma çabuk gel kahveye. O baba ana biri sabahlık yesin ya bir kahvaltı yesin. Yemeyler şu kahve içecekler.
Allah kimseye
Gösterme, gösterme kendilerini kahve içeyim.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
10 euro.
10 euro.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sence terzilik 10-20 yıl sonra da var olacak mı?
Biz nesil eski devam edersek. Ha bizden sonra çok zordur.
Maalesef öyle.
Her bir yerde nerede isterseniz size umumi bak şimdi al istersen Türkiye'de al bir TV dünyada to nedir la var ise ya var ise çırak yürü ileri, yok ise çırak to eski ustalar.
Evet.
Aynı. Aynı hocalıkta şimdi elhamdülillah Müslümansın. Hemen ileriye yürü hocalık, hafızlık yürü ileriye. Kamay kimse geç. İleriye gideyim, alışı. Da güzel ona. Opa, açın bitiri hocalık, hafızlık ona da güzel. O beder. Oldum hafız. Oluyorsun ya. Çalış. Oku.
Evet abi inşallah.
Sorularımı cevapladığın için teşekkür ederim abi. Vaktini ayırdın.
Ayıp ettiniz. Birer çay içer misiniz?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bir yere daha gideceğiz çekime de.
Tamam. Kalırsa vaktiniz gelin.
İnşallah.
Tak 6'ya kadar buradayım. İçersek birer Prizren çayı.
Eyvallah abi. Bir tanesin ya. Faruk abiciğim.
Allah razı olsun.
Allah'ım gönlüne göre versin.
Amin.
Bak ben iki defadır geliyorum, seni de bekliyorum inşallah.
Kismet Allah'tan. Hocam hadi Allah'a emanet.